14 Haziran 2014 Malatya Ünlü Beylerderesi. Türkülere konu olan Beylerderesi, yeni yapılan köprü. Eski yol şu karşıdan şöyle aşağı doğru inerdi. Tam karşıda, şu anda karşıda görünen Sevgi Evleri çocuk yuvası. Burası Beylerderesi. Bu karşıda görünen yoldan, köprüden dümdüz ilerlenince Çırmıhtı'ya gidilebiliyor. Biz oradan geldik yürüyerek. Çırmıhtı'dan böyle köprüye kadar geldik. Buradan Malatya'ya gideceğiz yürüyerek. Ünlü Beylerderesi burası.